Let's go.
Başarılar abi.
Hadi bakalım.
Hayırlısı bakalım.
Kimle kim bunlar?
Ee, Ivory Sentinel var mavi köşede.
Mavi Ivory.
Kırmızı köşede Verdant Oath.
Hadi.
Heron Road, Infinity Blade mi gördüm?
Ee, her şeyi görmüyor olabiliriz. Doğru.
Abi Polymer var işte Eren.
Wild, Wild Nature mı o?
Kanka.
Bana anlatma.
Bir yayın dondu.
Ha yok pardon.
Düz Nature.
Düz Nature. Hadi bakalım.
Heavy Mace. Oo.
Bu ne ya? Proxy'den mi giriyor iki tarafta? Yok. Gerçekten direkt buraya oynadılar burada <laughs> ortaya.
Bir dövüş hemen.
Tağ'ın Tağ'ın takımı istek cap almadı. Garip.
Evet.
Gönderiyor
Utku abi direkt ortaya tıklasana, ortadan gözüksün.
Öyle oluyor mu ya?
Şey e, o ortadaki taştan izlenmiyor mu direkt?
Taş değil o.
One shot.
Okey.
Oy.
Oo.
W bizim köye geldi.
Geldi.
Eren oyuna baksana bir. Bir şey yazdım.
Okey.
Daha çok deep giriyor sanki ya.
Dağınık oynuyorlar ama.
Çok dotlular baksana, herkes dört kuru kafa.
Evet evet işte dot var ya. Ben de o yüzden öne vurdurması bence daha mantıklı. Heal yetmez.
Neko'nun Graveguard gitti.
Judy de gitti.
Bozuldu. Eyvah.
Ah yarayacak şimdi.
Oo, Berkant abi çok hasar yedi. Eko çok içeride ama.
Redemption yok mu Berkant abinin?
Ama, makro tercihini anlayamadım bu arada.
Ama
Niye böyle?
Bam güm adam kesmek.
Des ama win getirmez.
O Caretaker da öldü.
Bir üç cape yiyecekler galiba. Yetişirse bakalım.
Yok.
Yok, üç cape
Yetişmeyecek.
Ye- yetmezmiş.
Hatta iki cape bile olmayacak. Eşit bitecek gibi.
Evet.
Aynen eşit bitti. Sadece kill aldılar şu an.
Ya, teknik olarak kimse adam akıllı bir şey kazanmadı yani.
Retreat. Aynen. Hatta onu da keserse şu an eşit oldular. Hiçbir şey değiştirmedi.
Hani- Herkes birbirini yedi.
Başlangıç.
Finalde elde sıfır.
North'a gidiyor ama birisi mesela bak şimdi. Aa ölür ama o.
Ha o fena Bir de ayakkabı.
Öldü.
Ayakkabıyı da kullandı.
Efsane.
Öldü öldü.
Kurtlar sofrası.
Sen kurt sofrası.
Çok agresif, çok agresif.
Yardı kafasını.
Healer geliyor.
Ama heal cut attı çok.
Rot kalır. Rot kalır.
Rot
Eyvah.
Çok geç, çok geç.
Oo.
Judy botu mu var?
Vay be oradan yaşayabildi.
Ay, Judy diyorum şey. Onun Dusk'ı botu mu vardı?
Evet.
Sesleri gittiğin oyunun ya. Bu arenada niye böyle bug var ya?
File'ları falan çok önde oynuyor ya Batesna.
Aman Softgen.
Evet, var, arkası. İlker niye plate'leri dövüyor ya?
Infinity çok kötü bir tercih olmayabilir ya. Hepsine tutturursa çok güzel vurur da Infinity Blade.
Yani kötü
Yo, bence iyi bir tercih ya.
Ya darlıyor en azından.
Geldi.
Takımından ne istediğine bağlı.
Alıyor iki yaprağı, gidiyor içeri mesela.
Bak Şimdi W dört attı ama.
Aha. Yok zaten.
Oo. Jeravo öldü gibi.
E yemedi.
O öldüler öldüler.
Cirava, Cirava bayıldı.
Evet.
Burası artık çok zor.
Verdant Oath gider buradan.
Eyvah. Puanlar da gidecek.
Burada direkt üç cap de zorluyorlar üç cap almasınlar diye bak. İyi oynuyorlar aslında.
Maviler kimdi?
Maviler I S. Ivory Sentinel.
West'i alabilirler mi? Alamayacaklar.
Onu
Yetişmeyecek.
Burayı caplediler.
aldırmazlar yani.
Okey okey. Şimdi en azından bir şey ele geçirildi.
İki cap. Kazandılar gibi. Şu an.
Belli olmaz.
Şimdiki de evet.
Hayır, şu fight'ı kazandılar anlamında ya.
Evet, şu fight'ı kazandılar.
Dondu.
Dondu abi. Yayın dondu.
Geldi.
Tamam.
Tamam, düzeldi.
Nasıl donuyor ya?
Geldi geldi.
Allah Allah.
Orta artı East'i alacaklar bakalım.
Mavi takım önce cooldown aldığı için kazanıyor. Cooldown'u çok erken alıyor karşı takımın.
Ya arenada her şey zaten cooldown'lardan ibaret. Küçük skalada. Ayakkabıyı bak.
O F'e gerek var mıydı ya?
Gitti mesela ayakkabı bakışırken. Bir tane Q atacağım diye. Okey.
Aha, Infinity içeriye daldı.
Kevin Mace çok boş harcadığı için şu anda bütün takım için.
Evet, onu cezalandırıyorlar şu an.
Evet, şu an onu cezalandırıyorlar.
Oo, buraya bir Infinity vursa.
O ama Great
Ama hiç,
Yiyecek.
Retto çok kötü durumda.
evet, hiç cezalanmış gibi <laughs> durmadı.
Evet, Great Retto ölecek gibi duruyor hatta. Healer'dan da uzaklaşıyor.
Terse kaçtı bir de.
Aynen. Ama kaçtı.
Evet, o şeyden.
Yo, gayet de kaçtı.
Aha güzel tuttu orayı.
Okey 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 okey.
Hadi lan.
Çok güzel.
Tamam, güzel.
La healer'ına git al. Nature'ın o kadar range yok. Mesela yine healer peşinden koşuyor.
Jireva Reis de Berkant Reis de geçmiş Nature'a.
Evet evet. O
Güzel, güzel perch.
O Cortaker ve Kort öldü galiba.
Faker biraz sıkıntıda.
Onlar
Reset yoksa öldü. O reseti geldi.
reset.
Sedat'ta gene kurtarmayacak mı?
Aa, kurtarmayacak.
Ajudi.
Kafalık geldi.
Çok geç bastı ya.
Reset dönerse, reset dönerse winlerler.
Oğlum vur.
Çok zor.
Eko'nun reset döner bence. beş saniyesi falan kaldı.
Abi Blight.
Evet. Güzel vurdu.
Çok güzel tuttu.
Blight'ın cooldown'undan
O reset geldi.
Yetmedi.
Güzel direndiler ya şey çevirene kadar.
Tuttu, tuttu. Evet tuttu.
Hmm.
Aldılar.
Cap verdi.
Üçe beş.
Cap de aldı.
Aynen.
Nes.
Aynen.
Bir de burayı kestiler.
Burayı da kesecek gibi görünüyor. Bakalım.
Berkant abi ölür burada ya.
Ölür. Blight yetersiz baksana hani E'sinde adam tutamıyor yani çok yetersiz.
Evet, yok abi.
Nasıl söylüyorum çok dire, çok anlatıyorum Blight oynamayın diye ama birilerinden görüyorlar hep.
Abi şey, arenada Güçlü değil ya. yirmi kişilik Zork değilse.
Hocam da dışarıdaki sokaktaki fight'ta farklı koşulları var onun. Bu beş ve beş için uygun değil ama yani.
Bence de.
Evet, East'i de aldılar.
Burada Escalation işe yarıyor mu?
Hı?
Hani burada işliyor mu arenada?
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Escalation.
Bu fight'i windikleri anda bitiyor. İki kişi keserlerse herhalde. Yok. yirmi yiyorlar.
Ölmeseler bile bayağı bir kişiye bitirecekler sonra.
Yok. yirmi, yirmi vuracaklar. yirmi dört puanları kalacak.
Evet, doğru. yirmi vuruyorduk değil mi? Yani.
Mesela tak.
Infinity çok yapıştırdı abi.
Oo.
Infinity o yüzden hani çok güzel darlıyor diye.
Evet.
Bir de Blight'ın reset'e gitti abi.
Zaten heal atmıyor. Olanı da aldılar.
Evet.
Şu an mavi dayansa bu arada kazandı. Hiçbir cooldown kalmadı.
Muhtemelen dayandı da.
Dayandığı için kazanıyor zaten ya. İlk fight'ı da o yüzden şey yaptı.
Çok güzel brawl'luyorlar ya.
Oo.
Allah.
Öldü mesela.
Allah, Infinity fena vurdu.
Yardılar yine.
Infinity O P'miş.
Oo. Bir de Eko Batesna'nın Ace'ini dodge'ladı abi. Fena bir oyun. Heal cut gelecek gibi geldi.
Ben karşıda Heavy Mace varken pol- direkt Nature oynamayı çok şey buluyorum ya. Direkt Purge atıyor adam, bir şey yapamıyorsun.
O önemli değil.
Öldüler.
Senin Q'nla adamın E'sini kıyaslıyorsun.
Bir, bir kill aldıkları anda bitiyor. Tamam, bitti.
E, öyle de adam düzgün bir anında atarsa
kişi- on beş kişi kendini purge etmezse aynı anda bir şey olmaz.
Alacak. Yani gerek bile yok.
West Cap'lik bir şey de yok aslında.
G G abi.
G G aynı.
G G ya.
O şey ya, boncuğu, nazar boncuğu koyuyor.
Bizim Crimson Fang yukarı.
Dur dur.
Yani Verdant Oath şey. Verdant Oath.
Rakip yok.
Yıldız Ember nerede?
Ha, Gilden yok mu?
Yok galiba.
Görünürde yok gibiler, bakacağız.